Game Clips ekranından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Herobrine Chamber oynuyoruz. Sağımda Yunus var. Ee, sol biraz sol da.
Vay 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 vay. Lanet olsun pislik. Vay vay vay.
Ya kes lan.
Lanet olsun pislik.
Hadi lan başla, çok konuşuyorsun zaten.
Ne olmuş?
Herobrine'e böyle dedi. Ama başladı.
Herobrine'a küfretti. Şok şok şok.
Ee, red. Tamam. Abi basit lan bu. Color.
En basiti lan bu.
Ama abi pembeyle öbürü karışıyor bir tane.
Aa yok.
Var ya.
Abi lag var.
Aynen abi, gitmedi hala.
Düşmedi. Ha düştü. Lan herif düştü.
Hemen yanımızda herkes ileri zıpladı.
Biri düştü lan.
Gerçi ben de biraz zıpladım da. Gelin lan Snowball Gun.
Abi ben bunda çok kötüyüm.
Hop ana!
Ben öldüm.
Kaan'ı kestim.
Ben adamların mekanın yanına gidiyorum, direkt oradan tarıyorum adamları.
Ben Kaan'ı öldürdüm.
Yalnız e, Kaan hangi tim takımdansın sen?
Kırmızıydım. Öldüm.
Ben Kaan'ı öldürdüm. Bizim yanımıza geliyordu.
Lan kırmızıda bir kişi kaldı.
Abi kırmızı mı kazandı? Kırmızı kaybetti.
Hayır. Abi bu ne?
Kaybetti.
Abi bunlar beni hedeflemiş.
Abi ya. Abi beş kişi bana daldı.
Vallahi abi.
Aynen.
Ben arkadan geçme.
Abi üç kere vurduğum adama bir kere daha vurduğum adam ölmedi.
Kaan gel ikimiz yaşayalım.
Ve adam hala P V P yapıyor. Ha adam.
Arkanda bir tek.
Abi.
Abi bunu bilmeyen Minecraft'ı bıraksın.
Ok ok ok.
Birinci ben kestim.
Kırdım.
Zıplayın lan zıplayın.
Hala kesmesinler.
Kesemesin. Bana ne? Zıplayacağım. Adamlar kesmesin diye zıplıyorum.
Abi ya yapamadım.
Al işte, ben bunda çok kötüyüm.
Ben iyiyim.
Abi ben birin abi bir puan aldım.
Al işte ya.
Abi ben sallıyorum tutuyorum lan.
Yalnız ben ikinciyim. Ben ikinciyim.
Sallıyorum tutuyordu. Havaya bile bakmıyordum.
Ben ikinciyim yalnız, onu söyleyeyim.
Öldünüz mü?
Hı hı.
Abi hack'e gel.
Gidin.
Hack var oğlum, hack var. Oğlum ikinci benim lan.
Yunus gene öyle ortada bekliyor. Yunus'a bir şey olmuyor.
Oğlum ikinci benim oğlum.
Oha Yunus! Hack misin oğlum sen?
Ben ölüyüm ki. Abi uçuyordum ben. Ben uçuyorum yalnız.
Öldün mü?
Yunus Lagır.
Abi Yunus'ta lagın babası var.
Evet. Ben ölüyüm lan. Elimde pusula var.
Hayır sen ölmüyorsun bak, burada vuruyorlar adama. E sana
Aynen oğlum, hep sana vuruyorlar.
Oyundan çık. Server'dan atıldım.
Abi en sevmediğim. Neden bir adama dalmıyorlar? Bak mesela adam bitirdi.
Server'dan atıldım.
Abi T N T T N T'ler görünmüyor lan.
ya.
O birinciyim.
Siz orada daha çok durursunuz değil mi ya? O zaman ben başka bir şeye girsem.
Abi bu ne ya? Ben neden puan almadım bir öncekinden?
Belki ölmüşsündür.
Hayır abi ölmedim.
Oo birinci.
Abi.
Allah düşüyordum. Ya abi bak işte bu pembeyle karışıyor.
Birinci. <coughs>
Oha çok basit.
Bunu yapamayan ölsün.
Ölsün.
Aa,
Ulan nasıl yapılacağını unuttum.
Aa!
Elime bak. <laughs>
Adam oh dedi.
Lav Aa, lava koydum.
Abi şaka mısın?
Aa bak bir kişiye hiç vurmuyorlar. Al işte. Bu adama neden vurmuyorlar peki?
Kanka ben sırf sana fokuslandım.
Herkes öbürüne gitti.
Yalnız ben sırf sana fokuslandım merdivende vurarak. Hey ön önde ben gittim.
Ne yapalım öyle ki mi?
öyle.
<laughs>
Öyle. Yaşamayın.
Ya abi bak hep bir adam önce çıkıyor ya. Abi bir adama dalmıyorlar.
Sen kimsin la? La. Aa, bak yaptım.
Ben böyle geziyorum. Oha.
Ha.
Yalnız benim taktik şekil diyecektim.
Hayır.
Öldüm. Abi,
Abi adam içime girdi ya.
Abi.
abi burada en ortada duracaksın.
Tamam team.
<laughs>
Sana team dedim, kabul et dedim.
Kabul ediyorum. Aman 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 aman. Son blokta durdum yemin ederim. Abi shift'e basarak vuruyor. Abi ben shift'e basmışım, adam bana bir kodu. Pardon sana vurdum.
Oha ya, herkes bana.
Aynen abi herkes bize dalıyor ha, Snowball Gun. Yo! Ya bir git be.
Oo, seni bir öldürdüm var ya.
Ya Minecraft'ı bırakıyorum ya. Ya sen öldürmedin be. Skin'i vardı adamın.
<laughs> Hangi takımdın?
Kırmızı veya mavi hangisi? <laughs> Zaten iki tane tim var. Galiba kırmızıydım. Jumping Lava en kolay görev.
Abi gidiyor.
İlk ben atladım. Abi ben nasıl yedi puan alıyorum?
Sefa gitti. Neyse.
Bilinmeyen, bilinmeyen bilgi.
Biz adamla beraber iyi paylaşıyoruz adamla.
Ya. Abi en kötü görev bu var. En kötüsü bu.
Hayır, en iyisi lan, en basit hatta. En basit.
E, Jumping Lava.
Adam Herobrine'in yanına.
<laughs> Aynen aynen.
Valla bir başladı, gelene geçene vurdum.
Bana oha! Yavaş gelin, bana vurma, bana vurma.
Şu e, yanım ooo hacker.
Aynen abi, shift'e basmışım.
İkinci olan var ya, üçüncü ayı ayı skinli olan hacker. İkinci.
Abi ben o adamı daha önce de görmüştüm.
Riptete e, Riptete hacker. O
Report edecek zaman yok ki lan bunda da.
adam
O ben en ortada kendime Müslüman.
abi T N T ya.
Abi hep oldu.
Abi T N T. Abi her yana T N T atıyor ama kaçacak yer yok ki.
Öldüm.
İlk ben.
Aa bana tam yanında. Hayır ilk ben.
Aynı anda lan aslında.
Hayır ilk ben.
<laughs> Ben.
Hayır ilk ben.
Ya ben lan.
<laughs> Hayır ilk ben geldim manyak. Abi bak ikisi bana dalıyor.
Ya.
Böyle bir şey olamaz.
Adamlar kapışıyor, ben de arada <laughs> dalıyorum adamlara.
O hep abi bu bana fokuslanıyor. Hacker şu.
Kestim. Hadi bebeğim, hadi bebeğim, hadi bebeğim. Ölmedi lan.
Final hacker.
Abi o kesinlikle hacker. Ha bu ne ya? En kötü görev bu, yemin ederim.
Tam ortadan vurdum. Adam
Ben maviyim.
hangi takımsın?
Oo.
Abi birinciyim hadi. Hadi yavrum. Az kaldı.
Abi on üçüm ya, dört puan fazlasın.
Hadi. Kanka ayının vardı.
Abi Jumping Lava'da herkese puan gelmek zorunda de- değil mi?
Aa, sona kalan gel, sona kalana gel.
Ayın öldü be. Çok güzel.
Ya benim kardeşim hep sona kalıyor işte. Ma Yuh!
O birinciyim be birinciyim.
Damn you, you fail diyor ya. Bir git ya. You fail benim diyor.
Ekin Yufe. Kim diyor?
Hacking demiyor. Benim taktik en kenara, en kenara git. Benim taktik iyi. <laughs>
O G G.
Easy easy easy.
G G G G G G.
Oha abi nasıl beş puan fazla oluyorsun?
Yeah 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 yeah. G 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 G.
G G yazdım. Neyse. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.
Bekle dur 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 bir şey demem lazım.
Kanalıma abone olun. Ya bir sus be Emirhan.
Bir şey demem lazım.
Ne?
Bekle. Bekle şimdi. Bekle.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.